Siz olsanız ne yapardınız? Mesela ben burada bu adamı darlamaya devam ediyorum. Bırakıp gider miydiniz yani? Ha? Herkes gibi.
Abi vallahi vermesi
on iki on üçten aşağı kabul etmiyorum.
Beynimin, beynimin yüzde doksan dokuzunu kullandım arkadaşlar. Yapabileceklerim yani sınırlı artık. <laughs> Bir oyun daha oynayamam. <laughs> Şarkını tutuyor.
Acaba eteği biz mi giyeceğiz? Aşağıdan sallandıracak mıyız yani büllüğümüzü? Yoksa biz mi kardeşimizin büllüğünü eteğin altından sallandıracağız? Hep birlikte görelim, hadi bakalım.
Kelimelere bak. Hiç yakışıyor mu ağzına?
Bak güzel kardeşim. Üçüncü kez seni fullledik. Bize üç kere boya verdin. Artık malzemeyi ya da S K S'yi ver. Malsan eğer yine boya verirsin. Bize mal olmadığını kanıtlamak için malzeme ya da S K S'yi ver.
Mal.
Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Yedi mi kafayı?
İzleyeceğiz.
Oğlum dur. Ne? Hayır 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 hayır. Neden? Kendimi vuracağım şimdi, neden? Ya neden?
Üç istiyorsan verin. Lazım değil sana. Altı oldu.
Delirttin lan beni. Ne yapıyor? Görüyor musun?
Kardeşim tümünü açmadan seni öldürmem lazım. Royal Pass isteyebilirsin. Her an Royal Pass isteyecek gibi bir şey var.
Abi bana Royal Pass al abi, mezarcı abi, mezarcı abi.
Gönderiyorum. Uçuşta hazırız. Git bakalım. Lan giderken bir <laughs> diye bir ses çıktı kanka sen. <laughs> Nereden geldi?
Abi bana Royal Pass al abi, mezarcı abi, mezarcı. İyilik yapıyorum arkadaşlar. Arada bir yanlış bir hayata başlamışsanız zararın neresinden dönerseniz oradan kar yaparsınız. Bakın bu lafımı hiçbir zaman unutmayın. O yüzden yanlış yanlışındır, doğru doğrunundur. Yanlıştan döndüğün her yer senin için.
Buradaki lootları kimse bilmiyor.
Nasıl bilmiyor? İlk buraya geldim.
altı x'ten var mı? üçü alırım ben buradan.
Ufuk ne oldu?
Biraz üzüldün sanki.
Evet.
Bak şunu çok yapıyorlar bak şu. Yaptığınız hareketler botlara karşı işler arkadaşlar. Bana karşı değil.
Ay tüm.
Lan sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Adam Tofaş, eski Tofaşçılardan çıktı yemin ederim.
Yan yan virajda koptu kayışlar göz kamaş.
Arkadaşlar atıyorum biz rakip takımız. Gelsek size böyle yol ortası bassak ne olacak? Ha? Ne olacak?
Arkadaşlar hadi. Hepimizi öldürüyorum arkadaşlar. Hepimizi öldürüyorum. Hepimizi öldürüyorum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Şuradan birazcık sağ taraftan falan gelin.
Abi bir içeri girelim. Bak neler olacak.
Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım.
Alo.
Seni mi kıracağım ya? Etek giyeyim al.
Ya üstün soyun. Maşallah. İddian çok güzeldi bu arada.
Yakıştı mı?
Çok yakıştı. Var ya şu an fena oldum. Hatta şimdi yayını kapatıp içeriye gideceğim.
Ev boş gel.
Vallah vallah vallah.
Vallah billah. Va La oğlum shut the f up ya. Let me talk ya. Lan hus. Lan mikrofonum kapalı. Vallah billah I saw ghost. Casper. Ne o bir çocuk? Vay o bir oğlum niye o çocuğu oldunuz? Niye? Ne yapıyorsun? What? Seni bir mavi ekrana sokayım mı? Erifik enişteyzek zıpça zıppey ha?
Kardeşim sekiz x verin bana. Oo bunlarda da fişek varmış.
Adamı
soydunuz soğana çevirdiniz be.
Hiçbir şey kalmadı adamda. <laughs>
Ne pompalı alma mı? Pompalı alma ya mı? Bana mı söyledin? Bana pompalı alma diyor ya. Sen aldın oğlum, bende pompalı yok ki. Sen aldın, ben de seni pompalıyorum.
Adamın gidecek yoksa bak. Abi.
Git basıyorum.
Tamam abi. Teksin abi. Abi helal abi. Abi bana gelebilecek misin?
Geliyorum geliyorum.
Ne oluyor lan? Hileyim. Allah çarpsın hileyim.
Tamam bak burada akıllı oynayacağız. Ölmek yok. Lan. Ölüyorum. Ya bu hareketleri oğlum. Manyak mısınız siz?
Lan manyak.
Ee, kaç kişisiniz oğlum? Babadan oğula.
Nesil herhalde bu anasını.
altı tane şuradan beleşi bir ezeyim. Geç diyeceğim. Senin de canını sıkmak istemiyorum izlerken. Puşta bak hani onu dönme. İtfaiyeci geldi. İtfaiye, benim küçükken itfaiyeci olmak istiyorum. Gerçi hala itfaiye. Lan ne güzel şeyler çıkıyor. Hala itfaiyeci olmak istiyorum. Mesela yoldan geçerken bir tane itfaiye dükkanı gördüğümde elim ayağım... Onlar itfaiye dükkanı değildi değil mi? <laughs> Neydi o?
Hadi be.
Güzel. Tatlış bir kıyafetim oldu bak. Bunu beğendim. Bir de yine kara ejderha seti geldi. Bak. Editör Ali. Bu fotoğrafların üzerine, bu kıyafetlerin üzerine benim kafamı koyarsan sana küfür ederim. Ama video dışında küfür ederim. Rica koymaması lazım. Koyma.
Hadi amele gidelim bir gidip gelip.
iki yüz yirmi yedi. Vay benim başıma gelenler.
Adam. Lan oğlum.
Yedi mi kafayı?
İzlesenize. Oğlum dur. Ne? Hayır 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 hayır. Neden? Kendimi vuracağım şimdi, neden? Ya neden?
Üç istiyorsan verin. Lazım değil şu an. Altı oldu.
Delirttin lan beni. Ne yapıyor? Görüyor musun?
Kardeşim tümünü açmadan seni öldürmem lazım. Royal Pass isteyebilirsin. Her an Royal Pass isteyecek gibi bir şey var.
Abi bana Royal Pass al abi, mezarcı abi, mezarcı abi.
Gönderiyorum. Uçuşta hazırız. Git bakalım. Lan giderken bir <laughs> diye bir ses çıktı kanka sen. <laughs> Nereden geldi?
Abi bana Royal Pass al abi, mezarcı abi, mezar. İyilik yapıyorum arkadaşlar. Arada bir yanlış bir hayata başlamışsanız zararın neresinden dönerseniz oradan kar yaparsınız. Bakın bu lafımı hiçbir zaman unutmayın. O yüzden yanlış yanlışındır, doğru doğrunundur. Yanlıştan döndüğün her yer senin için.
Buradaki lootları kimse bilmiyor.
Nasıl bilmiyor? İlk buraya geldim.
altı x'ten var mı? üçü alırım ben buradan.
Ufuk ne oldu? Biraz üzüldün sanki.
Evet.
Bak şunu çok yapıyorlar bak şu. Yaptığınız hareketler botlara karşı işler arkadaşlar. Bana karşı değil.
Ay tüm.
Lan sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Adam Tofaş, eski Tofaşçılardan çıktı yemin ederim.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştı.
Arkadaşlar atıyorum biz rakip takımız. Gelsek size böyle yol ortası bassak ne olacak? Ha? Ne olacak?
Arkadaşlar hadi. Hepimizi öldürüyorum arkadaşlar. Hepimizi öldürüyorum. Hepimizi öldürüyorum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.